Hepinize merhabalar. Bu videoda Windows 11'de pencereleri ekranın kenarlarına tutturma özelliğini nasıl kapatabileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve 1000 abone hedefime daha hızlı ulaşmamı sağlayabilirsiniz. İşleme başlamak için görev çubuğundaki arama simgesine tıklıyoruz ve ayarları açıyoruz. Açılan pencerede sol taraftaki menüde sistem ayarları seçiliyken sağ taraftaki menüden çok görevli seçeneğini bulup tıklıyoruz. Daha sonra pencereleri tuttur ayarına tıklıyoruz. Açılan menüde pencereleri tutturma özelliğini özelleştirebilirsiniz. Özelliği tamamen kapatmak için ise pencereleri tuttur ayarını kapalı hale getiriyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.